Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çağdaşlık yalnız bilimde, sanayileşmede ve teknikte gelişmek değildir. Bir düzey söz konusu ise bu teknolojik düzey değil, ulaşılması gereken insani düzeydir. Bu düzeyde başta gelen amaç insan onurunu bütün kapsamıyla korumaktır. Bizde çağdaşlaşma çabalarının başlangıcı epeyce eskidir. Bu derin geçmişine karşın çağdaşlaşma ülkemizde yanlış algılandı. Kültürel değerlerimizden kopmak çağdaşlaşma ölçüsü olarak değerlendirildi. A. Çağdaş toplumlar bilimsel gelişmişliğini tamamlayan toplumlardır. B. İnsani ve kültürel değerler korunmadan çağdaş olunamaz. C. Bazı toplumlar çağdaşlaşmayı algılama sorunu yaşamaktadır. D. Çağdaş toplumlarda insani değerler de kendini korur. E. Çağdaş toplumlar diğer toplumlarla bütünleşebilen toplumlardır. Şimdi arkadaşlar, eğer kültürel değerlerimizden ve insani değerlerimizi korumadan çağdaşlaşamıyorsak, çağdaşlaşmanın ölçüsü kültürel değerlerimizden kopmak olarak algılanmamalı. O yüzden doğru seçeneğimiz arkadaşlar B seçeneğidir. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Her toplumun yaşadığı olaylar zinciri birbirinden farklıdır. Ancak özünde değişmeyen değerler vardır. Bu nedenle kim ne derse desin ölümsüz eserler yazıldığı çağın özelliklerini taşıyan eserlerdir. Böyle eserlerde sanatçı kendi yaşadığı gerçekleri çağının değerleriyle özünde aynı fakat yaşayış biçimi bakımından farklı özelliklerini, toplumsal ve siyasi hayatını ve kültürel değerlerini dile getirir. Bunu yaparken yazarın aradan yıllar geçse de değişmeyecek olanı bulması gerekir. Değişmeyecek olanı yakaladığı anda bütün çağlara seslenmeyi başaracak ve her dönem zevkle okunan bir yazar olacaktır. A. Çağının özelliklerini yansıtan eserler bütün zamanlarda en çok okunan eserler olur. B. Bir yazarın başarısı olaylara bakış açısıyla doğrudan ilgilidir. Hayır. C. Çağında yaşananların özünü yakalayan yazar ve onun eseri ölümsüzdür arkadaşlar. Yani o yaşadığı dönemde yaşanan olaylardan değişmeyecek olanı yakalamalı. Yani özü yakalamalı ki herkese seslenebilmeli, her çağa seslenebilmeli ve kalıcı olabilmeli. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bir eser çağına tanık olduğu sürece ayakta kalmayı başarır. Her çağına tanık olan eser ayakta kalmamıştır. Sanat dünyasında isim yapmış sanatçılar topluma yabancı olmayanlardır. Hayır, doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Portreler kişi hakkında karşısındakine çok şey anlatır. B. Acısını içine gömen bir kişi fotoğraftan korkar. C. Yüz fotoğrafları kişinin hayatından izler taşır. D. İyi çekilmiş bir fotoğraf biyografiye benzer. E. İnsan yüzü kişinin açığa vurmadıklarını gösterir. Yüz bedenin ruhudur. Açık etmemek için ne kadar direnirse dirensin, içinde saklayıp durduğunu yüzü ele verir insanın. Yani insan yüzü kişinin açığa vuramadıklarını gösterir mi? Evet. Cömerttir insan yüzleri. Hiç tanımazsanız, hakkında hiçbir şey bilmez, bilmeseniz de fotoğrafına bakarak yüzünden bütün hikayesini okuyabilirsiniz birinin. Yani portreler kişi hakkında karşısındakine çok şey anlatabilir mi? Evet. Usta elinden çıkmış insan fotoğrafları, yani iyi çekilmiş fotoğraflar, portreler iyisinden bir biyografi tadı verir bakan kişiye. İyi çekilmiş fotoğraf biyografiye benzer mi? Evet arkadaşlar. Peki acısını içe, içine gömen bir kişi fotoğraftan korkar diye bir yargıya ulaşabilir miyiz arkadaşlar? Hayır. Ama yüz fotoğrafları kişinin hayatından izler taşır arkadaşlar. Yüzleri ele verir onları diyorsa demek ki hayatından izler taşıyor. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi, aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Türk tarih ve coğrafyasının şartları içinde gelişip kendine bir yer edinen halk edebiyatı gücünü daha çok sağduyudan alır. Yapısında ve içeriğinde insanlığın binlerce yıllık geçmişinden izler taşır. Doğal yönleri ağır bastığı için daha çok insanın doğasındaki aşk, yiğitlik, özgürlük, merhamet gibi ilk ve en eski özelliklerine yönelir. İnsanın doğal ve ortak duygularını işleyen bu edebiyattan hemen her düzeyde insan etkilenir. Çünkü insan ne kadar gelişirse gelişsin ilk ve doğal niteliklerinden tamamen sıyrılamaz. A. Halk edebiyatının etkili olmasının nedeni insanlığın temel niteliklerini ele almasıdır. B. Halk edebiyatı tarihin ilk sayfalarından bu yana varlığını sürdürmüştür. Hayır. C. İnsanlığın doğal halleri bütün ulusların edebiyatında temel konu olmuştur. Hayır. Köklü bir tarihe sahip ulusların edebiyatları evrensel nitelikte olur. Evrensellikle ilgili bir bilgi yoktur yukarıda. Edebi eserlerin kalıcı olması köklü bir edebiyat geçmişiyle mümkündür. Edebi eserlerin kalıcılığı ile ilgili bir metin olmadığı için E'yi de kabul edemeyiz. Ancak halk edebiyatının etkili olmasının nedeni, yani her düzeyde insanı etkilemesinin sebebi insanlığın temel niteliklerini ele alması, aşk gibi, yiğitlik gibi, özgürlük gibi, merhamet gibi arkadaşlar doğal ve ortak duyguları işlemesinden gelir. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Etki altına girmekten korkar kimi sanatçılar. Aslında etki altında kalmak sanıldığı kadar kötü bir şey değildir. Arı balını yapmak için birçok çiçekten öz alır ama balda hiçbir çiçeği göremezsiniz. Git, bir etkinin iyi ya da kötü oluşu etki altında kalan kişiye göre değişir der. Sanatçı da kendi balını oluşturabildiği, etkiyi kişiliğinde eritebildiği ölçüde etkilenmekten korkmamalıdır. Bir kişi, bir sanatçı daha doğrusu arkadaşlar, başka bir sanatçıdan etkilenebilir. Bu çok doğaldır. Ancak o sanatçı etkilendiği durumu kullanarak kendi özünü bulmalıdır. Kendi özünü bulmada, eritmede kullanmalıdır. Kullanmadığı sürece taklitten öteye gidemez. Hiçbir sanatçı başka bir sanatçının etkisi altına girmek istemez. Hayır. Sanatında özgün olmayan sanatçılar etki altında kalır. Başka bir sanatçının etkisi altına girmek taklitçiliğe götürür. Hayır. Bir sanatçının diğerinden etkilenmesi sanatın doğasında vardır. Etki sanatçıya kendi kişiliğini buldurduğu ölçüde faydalıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, etkilenirim. O doğal bir şeydir. Ancak bu etkide ben kendi özümü bulduğum sürece, kendi kişiliğimi bulduğum sürece faydalıdır. Ama bulamıyorsam tabii ki taklitçiliğe geçer. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Tarih yazma sadece olayların dökümü ile sınırlandırılamaz. B. Tarihi olayların sıralanması olarak görenlerden tarihçi olmaz. C. Tarih kesin sonuçları olan bir bilim alanı değildir. D. Tarihsel gerçekliğe sebepler ve sonuçlardan yola çıkılarak ulaşılır. E. Tarihi olayların çoğu kez farklı toplumlarda tekrarlandığı görülür. Belli bir dönemde yaşanan olayların dökümünü yapmanın o dönemin tarihini yazmakla eş anlamlı olduğunu, olduğunu sananların düşünceleri kanımca yanlıştır. Bunlar bana göre hiçbir şey bilmiyorlar. Bir dönemin resmini çizecek olan şey olayların sırasına göre dökümü değil, onlardan çıkarılacak sonuçlardır. Başka bir deyişle olayların neden sonuç ilişkisi temeline yerleştirilmesidir. Tarih düzleminde hangi olayların ne gibi sonuçlara yol açtığının belirlenmesi ise her zaman bilimin klasik kesinliği doğrultusunda gerçekleşmez. Bu durum biraz yakından incelendiğinde en kesin sayılmış tarihsel sonuçlar için bile geçerlidir. Yani tarih yazma sadece olayların dökümüyle sınırlandırılamaz.
Tarihi olayların sınırlanması olarak görenler tarihçi olamaz. Tarih kesin sonuçları olan bir bilim alanı değildir. Evet. Tarihsel gerçekliğe sebepler ve sonuçlardan yola çıkılarak ulaşılıyor mu arkadaşlar? Evet. Tarihi olayların çoğu kez farklı toplumlarda tekrarlandığı görülür. Buna ulaşamayız arkadaşlar. Böyle bir yargı yoktur. Tarihi olayların sıralanması, tarihi olayların sıralanması olarak görenler de tarihçi sayılmaz arkadaşlar. Yanılırlar bunlar. Buna da ulaşabiliriz. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu parçada öğretmenlik mesleğiyle ve okullarla ilgili olarak savunulan düşünceler aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilendirilemez? A. Günümüzde öğretmenden bilgiyi depolayan ve onu öğrenciye sunan kaynak olması bekleniyor. B. Öğretmen modern toplumlarda öğrenciyi bilgiye yönlendiren, doğruya yönelten kaynak gibi görülmektedir. C. Teknolojik değişimler okulların ve öğretmenin eğitimindeki işlevlerini de etkilemiştir. D. Nitelikli insanların yetişmesi için okullarda toplum arasındaki bağın güçlü olması gerekir. E. Günümüzde öğretmenlerin görev ve nitelikleriyle birlikte okulların işlevi ve amaçları da değişkenliğe uğramıştır. Nitelikli insanların yetiştirilmesi ve bilginin insanlara ulaşması için toplumla iç içe olması beklenen okullar önemli ortamlardır. Ancak okullar artık tek kaynak olarak düşünülmemektedir. Okulun işleviyle birlikte öğrenciye kazandırılması beklenen nitelikler öğrenme, öğretme süreci, öğretmenlerin görev ve sorumlulukları da değişikliğe uğramıştır. Önceki dönemlerde öğretmen bilgiye sahip olan, bilgiyi aktaran kişi olarak görülmekteyken bilginin elde edilmesinde ve kullanılmasında yaşanan teknolojik gelişmeler öğretmenin sınıf içindeki rolünü de farklılaştırmıştır. Oysa artık öğretmenden beklenen yön veren, bilgiye yönlendiren kişi olmasıdır. Günümüzde öğretmenden bilgiyi depolayan ve onu öğrenciye sunan kaynak olması bekleniyor olabilir mi arkadaşlar? Tam tersi. Beklenen ne? Öğrenciye yön veren ve bilgiye yönlendiren kişi olması bekleniyor günümüzde. O yüzden A seçeneği yukarıdaki meslek ve okullarla ilgili olarak savunulan düşüncelerle çelişmektedir. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların diğerlerine göre eksik olduğu düşünülen durumları, kusurları onun başarılı olmasına ve insanlar tarafından takdir edilmesine engel olamaz. Abraham Lincoln çok çirkin, Franklin Roosevelt ise kötürümdü. Fakat bu kişiler başkalarının doğal ayrıcalıklarına imrenerek zaman yitirmediler. Bunun yerine yalnız kendi kişiliğine, kendi yeteneklerine ve yapabileceklerine güvenerek başarmaya çalıştılar. Başarıya odaklı bu güvenin sonunda da başarı kaçınılmaz oldu. Fiziksel kusurlar kişinin başarılı olmasını tetikler mi?
Başarılı kişiler toplum tarafından saygı görür. Hayır. Kişinin kendine güveni başarı için en büyük etkendir arkadaşlar. Kişiler kendine güvendiği için başarıya ulaşmışlardır. Asıl anlatılmak istenen nokta budur. Başkalarına imrenerek başarılı olma olasılığı zayıftır. Hayır. Her başarılı kişinin arka planında kusurları vardır. Hayır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.